319 öncesinde Khamzat'ın bir herkese açık yaptığı bir antrenman vardı. Onun sonrasında gazetecilerden gelen soruları yanıtlamaya başlamıştı. Birçok soru soruldu tabii Khamzat'a orada. Kemer almadan önce siklette mi kalacaksın, işte başka kemerleri deneyecek misin falan diye demişlerdi hatırlıyorsanız. Orada bir İslam sorusu sorulmuştu. Bu konuşmada zaten en çok sosyal medyada da YouTube'da da popüler olan cevabı buydu Khamzat'ın. Bana paramı öderlerse ben herkesle dövüşürüm'e getirdi Khamzat. Hiçbir şekilde ne rakip tanırım ne bir şeye getirdi. Bunun cevabını ben İslam ne yanıt verecek diye bekliyorduk. Hani normalde Khamzat da böyle trash talk'ları seviyor, giderli konuşmaları. Şu ana kadar karşılaştığı diğer rakipleri de hoşlanıyordu bu durumdan ama İslam biliyorsunuz çok daha sakin bir karaktere sahip. Ne Khamzat kadar böyle atarlı giderli konuşuyor ne de hani Habib eline sazı alır ya, birden konuşmaya başlar ve sizi ikna eder gerçekten o konuşmayla. Onu da çok yapmıyor. Gerektiği yerde gereken böyle net bir şekilde cevabı veriyor. İslam Makhachev böyle birisi aslında. Şöyle bir röportaj verdi. Tam nerede olduğunu bilmiyorum bunun. Rusça konuşuyor. Bir gazeteci İslam'a soruyor. Khamzat seninle dövüşebilirim dedi. Sen bu durumla ilgili ne diyorsun dedi. Hani welter siklet kemerini alırsan Khamzat da welter siklete düşmek isterse ikinci kemer için buna ne diyorsun dedi. Hani Khamzat'la dövüşmek ister misin dedi. Khamzat'ın bu açıklamasından sonra hepimiz böyle bir hype'lanmıştık. Acaba Dağıstan'daki en gözde dövüşçü aktif olarak. Bir tarafta zaten Çeçenistan'ın bir şampiyonu oldu. Bu iki taraftan da en iyi dövüşçülerini birlikte görebilir miyiz diye Topuria maçının bile önüne geçmişti aslında bu hype olarak. Birçok kişi tarafından Topuria maçından bile önemli bir hale gelmişti. Ama İslam şu anda bu maça bütün kapıları kapattı yani. Birçok kişi de İslam'ın bu şekilde cevap vermesini bekliyordu. Hani ikisi asla dövüşmesin isteyen kitle de var. İslam da bu kitleye birazcık da tatmin etmiş oldu. Onların istediği gibi konuştu diyelim. İslam şunu söylüyor. Şu anda bu soruya cevap verip kendi halklarımızın arasında ayrılığa sebep olacak bir durum yaratmak istemiyorum dedi. Şu anda bu konuyu kestirip attı. Khamzat maçıyla gündeme gelmek istemiyor. Hatta sonrasında işte DDP performansı soruldu. Performansından gerçekten etkilendim. Hiçbir şekilde zorlanmadı. Çok güzel bir dominasyonla kazandı dedi. Tebrik etti Khamzat'ı. Üst düzey bir güreş müsabakası izlerdik. Belki de kırışma bile izleyebilirdik. Çünkü böyle oluyor. Ne bileyim, benim aklıma ilk gelen örnek Kamaru Usman'la Colby arasındaki maçtı. İkisinin de güreşi çok üst düzey olduğu için birbirlerine saygı duydular ve ayakta kırışmaya başlamışlardı. Tabii ki de Khamzat kütle olarak böyle bir welter siklet maçında çok çok daha büyük olur İslam'dan. İkisinin de dezavantajları olurdu. Khamzat çok fazla kilo keseceği için belki bir yorgunluk belirtisi olurdu. Bunu bu hafta sonu Brian Ortega'da gördük zaten Aljamain Sterling'e karşı. En yakın, en net örnek olduğu için söylüyorum. Kilo kesimi esnasında zorlanmak performansı çok fazla etkiliyor. Gerçekten mükemmel bir müsabaka olabilirdi. Bu röportaj esnasında 86 kilo civarındayım diyor İslam'da. Ama Khamzat'a baktığımızda benim tahminim günlük hayatında 95 falandır Khamzat'ta. Öyle bir maç olsa bence favori olarak da zaten çok rahat bir şekilde Khamzat gösterilir. Ama gerçekten ne olacağı belli olmaz. Çünkü İslam'ın striking'i çok çok iyi. Güreşi zaten çok iyi. Tamamen komple bir dövüşçü oldu. Çok enteresan bir maç görebilirdik ama dediğimiz gibi İslam şu anda bunu istemiyor. Khamzat biraz daha profesyonel davranıyor. Kim olursa olsun fark etmez diyor. Habib de İslam da bu tarz konulara çok daha fazla duyarlı oluyorlar. Şimdilik bu defteri kapattı ama o programda başka güzel bir konu oldu. Ya İslam Khamzat'ı görmek istiyor.
istiyoruz ya da İslam İlya'yı görmek istiyoruz. Hani bunun bence bir oylamasını da yapabiliriz. Topluluk kısmında yaparım oylamasını. Hangisini görmek istersiniz diye bence denk çıkabilir bu. Şimdi bu konuyu kapattığımıza göre diğer maça bakıyoruz. Topuria maçı. İlya siklete geldikten sonra hani birçok kişi de yorumları görüyorduk. Ben buna asla katılmıyorum bu arada. İlya'dan asla kaçacak biri değil İslam. Ama işte kaçıyorsun. İlya bu siklete geldiği için İslam üst siklete kaçtı. İşte Jack Della Maddalena dövüşüyor gibi gibi yorumlar vardı. Yani sosyal medyada neler neler var tabii. Bu sadece bir örneği. En azından hani böyle düşünen biri varsa bile İslam buna çok güzel cevap verdi. Bu maç benim çok ilgimi çekiyor. Bu maça çok sıcak bakıyorum. Kendisiyle bir süper dövüş yapabiliriz dedi. Ama bunun hangi siklette olabileceğini hiçbir şekilde tüyo vermedi. Benim aklıma şöyle bir şey geldi. Süper dövüş dediğimiz zaman İlya'nın welter siklete çıkmasını açıkçası ben hiç istemiyorum. Çünkü çok büyük bir kütle farkı olacak. İslam'ın Hamzat'a göre nasıl bir dezavantajı olacağını görüyorsak bu sefer de İlya'nın İslam'a karşı bir dezavantajı olmuş olacak. Hani ne yapabiliriz ne yapabiliriz diye bu kime yarar diye düşünüyorum. Hani benim aklıma direkt şu geldi. Yıllardır biliyorsunuz hafif sikletten birçok dövüşçü welter siklette hafif sikletin arasında bir siklet istiyorlardı. Benim aklıma süper dövüş deyince açıkçası bu geldi. Yeni bir siklet açılıp oraya üçüncü bir kemer için dövüşmek gerçekten süper dövüşün hakkını verir. JDM yenerse hafif sikleti kazanmış öncesinde. Şimdi welter'i kazanmış. Bir alt siklete düşüyor. Yeni açılan siklette üçüncü kemer gibi. İlya da 77'ye çıkmak zorunda kalmaz. İşte ortası ne olur? 74 civarı bir kilo olur muhtemelen olursa. Süper dövüş deyince benim aklıma bu geldi. Keşke olsa. Dediğim gibi welter'e asla çıkmasını istemiyorum. O dezavantajı yaşamasını istemiyorum İlya'nın da. Göreceksek ikisini de tam iyi hissettikleri bir kiloda görelim. Hani İslam bu maçı gerçekten çok istiyor dedik ki hani orada bir gazeteci daha sordu. İlya'yı yok etmeni istiyorum tarzı bir yorum yaptı. İslam'ı böyle çok şey görmeyiz. Trash Talk'ta dediğim gibi çok net konuşur. Onun o düşüncesine katılmış gibi bir tepki verdi. İlya da çok böyle atışmaları sever. Bu maçtan galibiyetle ayrılırsa İslam güzel bir atışma göreceğiz gibi duruyor. Bir konu daha var bu İlya ile ilgili. İslam'a şey de soruldu. İlya'nın bu sikletteki rakibi kim olsun bundan sonra diye. O da hafif sikletteki bir sonraki yapılması gereken maçın Arman Tsarukyan İlya Topuria maçı olduğunu söyledi. Hatta Arman'ın bu maçı kazanabileceğini de öne sürdü. Direkt olarak şunu diyor, hani o kendini kanıtladı. Bence Arman doğru bir kafa yapısıyla bu maça hazırlanırsa kazanabilir dedi. İlya da şimdi kemer aldıktan sonra biraz daha sessiz bu durumlara karşı UFC'nin ne karar alacağını bekliyor. Ben hep ikisinin de bir sonraki maçının birbirleriyle olmasını istiyordum. Çünkü Arman çok tehlikeli bir rakip. İstediğimiz o İslam İlya maçına ket vurabilir şu anda. Jack Della Maddalena da vurabilir tabii. O da çok tehlikeli bir rakip. Ama eğer ki tabii hafif siklette bir maç olacaksa bence de kesinlikle Arman olmalı. Çünkü artık adam yıllardır bu üst sıralar için mücadele ediyor ve gerçekten hak etti. Bu konuda ben de hani katılıyorum İslam'a. Çok zorlu bir maç İlya için. O yüzden de hatta hani şunu söylüyorum ki olmasın ki birbirleriyle bir an önce karşılaşsınlar, görelim o mücadeleyi diye. Ama bunlar da yakın zamanda belli olmaya başlayacaktır tabii. Hafif sikletin akıbetinde ne olacak, kim kimle dövüşecek diye. UFC gündemiyle alakalı son gelişmeler bunlar da ama biraz da temsilcilerimize dönmek istiyorum ben. Tabii MMA'den biraz uzaklaşacağız. Temsilcilerimizin sonuçlarını ve kimlerin maçları var diye biraz da en sonunda bunu paylaşmak istedim. Dün Glory 103 etkinliği vardı. Orada iki sporcumuz dövüştü ama maalesef ki İkisi de mağlubiyetle ayrıldılar karşılaşmalarından. Cihat Kepenek, Sofiane Laudini ile karşı karşıya geldi. Fransız rakiple. Telaffuzlarını yanlış yapıyorsam özür dilerim bilen arkadaşlardan. Bu maç alt kart olarak YouTube'da ücretsiz bir şekilde yayınlandığı için izleyebildim bu maçı ben. Fransız rakip geri adımlayıp güzel bir patlayıcı vuruşlarla, Cihat Kepenek'e yaptığı vuruşlarla puanları toplamayı başardı ve ortak kararla maçı kazandı. Diğer temsilcimiz Tayfun Özcan ise Don Snow'la mücadele etti. Bu anakart YouTube'da yayınlanmadığı için bunu seyredemedim ama ayrı kararla temsilcimiz bu maçı kaybetti. Diğer bir temsilcimiz One FC'den Ali Kelat, Michael Baranov'u ikinci roundda knockout etti. Muay Thai maçında bu arada. Çok güzel bir bitirişti. Ali'yi de tebrik edelim. Onun görüntülerini de zaten koyarım. Diğer bir temsilcimiz ise Ali Koyuncu. Onun maçı henüz olmadı. Onun maçı ise 26 Eylül'de olacak. Şangar Tit'le bir Muay Thai maçı yapacak. Rakiplerin isimlerinin telaffuzunu yanlış yapıyor olabilirim bu arada. Kusura bakmayın şimdiden. Kendisiyle Instagram üzerinden de mesajlaştık. Bir sonraki yaptığım gündem videosunda bahsedeceğim demiştim. Çok selam olsun ona da. 26 Eylül'de büyük bir maça çıkacak o da. Verdiği bilgileri de size aktaracağım ben. Rakibi Şangar Tit, Muay Thai'nin efsanesi Rodtang'in akrabasıymış ve hani onun köşesinde olacakmış. Kendisinin sosyal medya hesaplarını da gönderdi. Bayağı popüler bir isim. Tabi Rodtang'in onun köşesinde olacağını da söyledi bana. Tabi bu daha da büyük bir seviyeye getiriyor bunu popülarite olarak. Özellikle o coğrafyada tabii ki de. Lumpini Stadyumunda olacakmış bu maçta. Biz hep bunu UFC'de konuşuyoruz. Özellikle mesela İbo Aslan'da konuşuyorduk. Kaan Ofli'de konuşuyorduk. Böyle organizasyonlar sporcunun kendi ülkesinden gelen etkileşimlere çok önem veriyorlar. Çünkü adamların da sonuç olarak işi, bu işi ne kadar kişiye iletebilirlerse, ne kadar kişiye ulaşabilirlerse onlar da bu işten para kazanmaya bakıyorlar. Böyle dövüşçülerimizi hepsini, burada saydığım tüm isimleri de hangi organizasyonda dövüşürse dövüşsün desteklememiz gerekiyor. Ben kanalda da daha çok MMA üzerine yoğunlaştığım için bazen bu tarz karşılaşmaları kaçırabiliyorum. Temsilcilerimizin başka branşlarda kaçırdığım maçları varsa lütfen bana yorumlarda da yazın. Onlara da mutlaka değiniriz. İnşallah bu maçtan galibiyetle ayrıldıktan sonra MMA'ye geçmek gibi bir hedefim var mı diye sordum kendisine. Tabii Ali daha 24 yaşında. İlerleyen süreçlerde ne olur bilinmez ama kariyerinin başındayken hani Jiu-Jitsu, Sambo, MMA ve karate dahil birçok branşı yaptığını söyledi bana. Yani neden olmasın birçok sporcu için. Hani bazen güreşçiler için de konuşuyoruz işte, yıllardır soruyoruz. Hani bir güreşçi hani UFC'ye katılsa ne olur diye düşünüyoruz. Aynı şekilde tabii Muay Thai'ciler için geçerli. Biz MMA'ye daha çok ilgimiz olduğu için sporcularımızı bu tarafa yönlendirmeye bakıyoruz. Tabii ilerleyen süreçlerde ne olur hepimiz göreceğiz. Muay Thai maçında kendisine başarılar dileyelim. İnşallah güzel bir galibiyetle de ülkemize dönecek. Gündem videosu böyle olsun bugünlük. Ağırlıklı olarak İslam'ın açıklamalarını değerlendirdik. Biraz temsilcilerimizin maçlarını değerlendirdik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine aynı şekilde gündem videoları devam edecek. Analiz videoları devam edecek. Kanala abone olabilirsiniz. Herkese tekrardan çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.